Merhaba sevgili çocuklar. Bugün eldeli ve eldesiz toplama işlemi ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Öncelikle modelleyerek bir toplama işlemi yapalım, hatırlayalım. 43 sayısına karşılık gelen model 4 onluk 3 birlik. 22 sayısına karşılık gelen model ise 2 onluk 2 birliktir. Toplama işleminin işareti artıydı. 43 birinci toplanan, 22 ikinci toplanan. Toplamı bulmak için ne yapıyoruz? Önce birlikleri, sonra da onlukları topluyoruz. Toplamı bulmak için birlikleri toplayarak başlayalım. 3 birlik, 2 birlik daha, 5 birlik. Evet, 3, 2 daha 5 diyoruz işlemimizde. Modelimize dönelim. Onlukları topluyoruz. 4 onluk, 2 onluk daha 6 onluk yapar. 4, 2 daha, toplama işlemine döndüğümüz zaman 4, 2 daha 6 eder. Yani 6 onluk diyoruz. Toplamda 65 sayısına ulaşıyoruz. İkinci toplama işlemi modelimizde 25 sayısına karşılık gelen model 2 onluk 5 birlik. 39 sayısına karşılık gelen model ise 3 onluk 9 birlik. Toplama işleminin işareti artıydı. Sevgili çocuklar, şimdi 25 birinci toplanan, 39 ikinci toplanan toplam bulmak için ne yapıyorduk? Önce birlikleri, sonra da onlukları topluyorduk. Toplam bulmak için birlikleri toplayarak başlıyoruz. 3, 9 daha, pardon, 5, 9 daha, özür dilerim bazen yanlış telaffuz edebiliyorum. Onu siz hemen ayırt ediyorsunuz. 5, 9 daha 14 eder. 14'ün işte bir onluk 4 birlik var. Buraya da bakalım. 5, 9 daha 14 eder. 14'ü olduğu gibi buraya yazma şansımız yok. Sadece birlikleri yazıyoruz. 14'ün 4'ü diyoruz. Elde var bir onluk. Bir onluğu alıyoruz. Onlar basamağının üzerine yerleştiriyoruz. Her ikisinde de modelde de toplama işleminde de yerleştirmeyi yaptıktan sonra onlukları topluyoruz. Elde var bir onluk. Buradan başlıyoruz. 1, 2 daha 3, 3 daha 6 onluk eder diyoruz. Buraya geliyoruz. Elde var bir onluk. 1, 2 daha 3, 3 daha 6 onluk eder diyoruz. Toplamda 64 sayısına ulaşıyoruz. Evet sevgili çocuklar, modelden sonra hemen matematik defterlerimizi çıkarıyoruz. Umarım kavramışsınızdır. Kavramadıysak videoyu durdurup tekrar baştan anlayıncaya kadar tekrar ediniz. Hatta öğretmen gibi anlatınız. Hemen artık söylemiyorum. Aradaysak 5 kare, üstteysek 3 kare boşluk bırakarak ilk işlemimize başlıyoruz. 13 ile 2'yi toplamak için önce birler basamağından başlıyoruz, değil mi? Kalemimi alıyorum çok hızlı bir şekilde. Birler basamağını şöyle size not ediyorum.
3, 2 daha 5. Elde var mı? Yok. Onlar basamağını topluyorum. Direkt olarak bir sayısını aşağı iniyorum. 15 sayısına ulaşıyorum. Evet sevgili çocuklar, sizler umarım doğru yapmışsınızdır. 15 sayısına ulaştıktan sonra diğer işleme geçiyoruz. 13 ile 8'i toplayacağım. Hemen kalemimizi aldık yine. Arada 5 kare boşlukları unutmuyoruz. Önce birler basamağını topluyoruz. 3, 8 daha zihinden hemen yapalım. 8'e ekleyelim. 11 diyoruz. 11'i hepsini buraya yazma şansım yok. 11'in birini yazıyorum. Elde var bir onluk diyorum. Bir onluğu alıyorum. Onlar basamağının üzerine yerleştiriyorum ve buradaki onluk onlar basamağının üzerine geliyor. Onlar basamağını topluyorum. 1, 1 daha 2. Oluşan sayımız kaçtır sevgili çocuklar? Oluşan sayımız 21'dir diyoruz. Geldik diğer işlemimize. 34 ile 42'yi topluyoruz. Sizler çocuklar toplamadan önce videoları durdurun. Birler basamağını topluyorum. 4, 2 daha 6. Elde var mı? Yok. Onlar basamağını topluyorum. 3, 4 daha 7. Oluşan sayımız kaçtır? 76 diyoruz. Evet sevgili çocuklar, doğru yapmışsınızdır umarım. Geldik yeni işlemimizi yapalım. Videoyu durduralım hemen. Evet, yaptıysanız şimdi beni dinliyorsunuz. Önce birler basamağını topluyoruz. İşaretimiz artı. Hep daima önce işarete bakıyoruz. 4, 9 daha kaç eder? Hemen zihinden buna 1 verirsek 1 eksi, bunun 1 verdiğimiz zaman 4'ün 1 eksik sayısı 13 eder. 13'ün 3'ü diyoruz. Onu yazabilir miyiz buraya? Hayır. Birler basamağında olduğu için 13'ün 3'ü. Bir onluğu alıyoruz. Onlar basamağına ekliyoruz. Buradakini sildik. Şimdi 1, 3 daha elde var. 1, 3 daha 4, 4 daha 8 eder. Oluşan sayımız toplamda kaçtır? 83'tür diyoruz. Doğru yaptıysanız bravo. Geldik diğer soruya. Videoyu durdurun. Önce birler basamağından başlayalım. 7, 9 daha, burası birler basamağı. 7, 9 daha, 9'a bir tane veriyoruz. 10, 6. 16'nın 6'sını yazabiliriz. Bunu ne yapıyoruz? Bu onluğumuzu alıyoruz. 16'nın 6'sı elde var bir onluk diyoruz ve bir onluğu onlar basamağının üstüne getiriyoruz. Bunu yazmaya gerek yok. Bunu zihnimizde tutarsanız daha kolay yaparsınız. Şimdi onlar basamaklarını topluyoruz. Elde var bir onluktu. 6 daha 7, 1 daha 8, oluşan sayımız 86. Evet sevgili çocuklar, hemen 5 kare boşluk bırakıyoruz ve 5 kare boşluktan sonra yeni toplama işlemine geçiyoruz. Burada videoyu durduralım.
İşlemi yaptıysak beraber yapalım. Birler basamağını önce topluyoruz. 9, 9 daha 18'in 8'i. 18'i olduğu gibi yazamıyorum. 18'in 8'ini yazıyorum. Elde var bir onluk diyorum. Alıyorum bunu onlar basamağına getiriyorum. Burada onluk kalmıyor. Şimdi onlar basamağını topluyoruz. 1, 3 daha 4. Burada başka sayı olmadığı için 48 sayısını toplam bölümüne yazıyoruz. Evet, sonuçlarımız nasıl çıkıyor çocuklar? Geldik yeni toplama işlemine. Evet, bunu gördük ama yine de toplayınız. 41 ile 5'i topluyoruz. Önce hangi basamaktan başlıyoruz? Videoyu durdurduysanız şimdi beni izleyin bakalım. Birler basamağından başlıyoruz. 1, 5 daha 6. Onluk var mı? Yok. Yani elde yok demektir. Onlar basamağına geçiyoruz. Eldemiz yok. Direkt olarak 4'ü aşağı iniyoruz. Ne yaptı? 46 sayısına ulaştık. Evet sevgili çocuklar. Geldik diğer işlemimize. 58 ile 28'i topluyoruz. Hemen başlayalım. Videoyu durdurdunuz sanırım. Şimdi yaptıysak beraber yapalım. Birler basamağını topluyoruz. 8, 8 daha. Buna 2 tane verdiğimiz zaman burada 6 kalıyor. 10 da burada var. 16. 8, 8 daha. 16'nın 6'sı. Evet, bak burada minik bir tane elde olduğunu düşünün. 16'nın 6'sını yazıyoruz. Bir onluğu alıyoruz. Onlar bölümüne getiriyoruz. Ve burada bir onluk kalmıyor. Şimdi elde var 1. 5 daha 6. 2 daha 7, 8. 86 sayısı toplamı oluşturuyor bize. Evet sevgili çocuklar. Sırada ne var? Diğer işlemimiz var. 65 ile 12'yi toplayın bakalım. Daha sonra videoyu çalıştırdıysanız doğru mu yaptınız kontrol ediniz. Önce birler basamaklarını topluyoruz. 5, 2 daha. Evet, 7. Elde var mı? Yok. Öyleyse onlar basamağını topluyoruz. 6, 1 daha. 6, 1 daha 7. Elde olmadığı için buna eldesiz toplama diyoruz. Geldik sevgili çocuklar son işlemimize. Kalemimizi alalım. Birler basamağını topluyoruz. 3, 6 daha 9. Elde var mı? Yok. Öyleyse direkt onlar basamağına geçiyoruz. 6'yı da direkt aşağıya indik mi? 69. Toplam kaçtır? 69. Öyleyse biz buna nasıl işlem diyoruz? Toplama işlemi diyoruz. Eldesiz toplama işlemi diyoruz. Unutmayın çocuklar. Eğer onluk yoksa burada taşıyacağımız onluk eldesiz. Eğer taşıyacağımız onluk varsa eldeli toplama adını veriyoruz. Evet sevgili çocuklar, bu akşamlıkta bu kadar. Hoşça kalınız. Eğer tam öğrenmeyi gerçekleştiremediyseniz tekrar başa dönerek videoyu izlerseniz mutlaka ikinci, üçüncü anlatımda benden daha güzel yapacaksınızdır. Hatta benim hatalarımı bile rahatlıkla bulacaksınızdır. Hoşça kalınız.